Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte unlu çıtır yufka böreği yapacağız. Bunun için bir su bardağından biraz eksik sıvı yağım var. Sadece sıvı yağ kullanacağım. Bir kase unum var. Bir kase de beyaz peynirli maydanozlu karışımım var. Şimdi ben yufkalarımı böyle böldüm. Üçgen, geniş üçgen şekillere. İlk önce dörde böldüm. İkiye böldüm. Daha sonra dörde böldüm. Yufkalarımızın her tarafını sıvı yağ ile yağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle unumuzdan bir tatlı kaşığı kadar alıp üzerine sepeliyoruz. Harcımızı koyacağız. Siz istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Ben bugün peynirli yapacağım. Şöyle e, yufkanın geniş tarafına koyuyoruz. Gül şeklinde saracağız. Bunları ben buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Yarın pişireceğim. Siz de öyle yapabilirsiniz misafirleriniz için. Şu kısmını da şöyle alta koyalım. Şöyle tepsiye dizeceğim ve buzdolabın buzluk kısmında bir gece bekleyecek bunlar. Hem daha çıtır olacak hem de ön hazırlık yapmış olacağız. Daha kolay olacak. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar unumu şöyle üzerine sepeliyorum ve harcımdan bir kaşık koyuyorum. Bu şekilde sarıp şöyle içe gelecek şekilde güzelce sıkıca sarıyorum arkadaşlar. Şunu da alt kısmına şöyle koyduk mu bunlar donacaklar. Bir tane daha gösterelim. Sadece sıvı yağ kullanıyorum. İçinde yumurta, başka süt, yoğurt gibi bir malzeme yok. Yumurta alerjisi olanlar, yumurta sevmeyenler bu tarifi kolaylıkla yapabilirler. Buzlukta da bekletebilirsiniz. Bekleyebilir bu. İstediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz arkadaşlar. Yufkam yapışmış. Bunu kurtarmam lazım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu ikili saralım arkadaşlar. Yapışmış çünkü. Şöyle koparalım.
Şöyle çevire çevire. Ben bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Böreklerimin hepsini sardım. E, yağlamış ve unlamıştık. Yalnız ben bir su bardağından iki parmak az yağ koymuştum. E, yağım yetmedi. Siz beş yufka için tam bir su bardağı yağ kullanın. Şimdi bunları ben e, buzlu, buzlu kısmına koyacağım ve yarın sabah üzerine yumurta sarısı e, sürüp fırına vereceğim. Arkadaşlar buzlukta bekleyen e, çıtır böreklerimiz buzlu bir şekilde çıkarttım. Şimdi tep-, yağladığım tepsiye diziyorum bunları. Buzlu bir şekilde çözülmeden koyacağım. Unlu, buzlu bir gece önceden yaptığımız börekleri böyle tepsime dizip üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Önceden ısıttığım yüz seksen yüz doksan derecelik fırında kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir tane daha kalmış. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi bir yumurtanın sarısı, çok az da yağ koymak istiyorum. Daha parlak olsun diye. Şu bir çay kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Şimdi bunların üzerlerini güzelce yumurta sarısıyla sürüp fırına vereceğiz arkadaşlar. Buzunun çözülmesine gerek yok. Hiç beklemeden verebilirsiniz. Çok pratik oluyor. Bir gece önceden yapılınca daha çıtır oluyor. Arasına da un koymuştuk. O da bir ayrı çıtırlık ve el açması havasını verecek yufka böreklerimize. Arkadaşlar üzerine yumurta sarısını sürdüm. Bir kısmına çörek otu döktüm. Bir kısmına da susam döküyorum. Bu tamamen arzuya kalmış. Hiçbir şey dökmeseniz de olur. Öyle de kızarsanız olur. Ben böyle bugün yarı yarıya çörek otu ve susamla süsledim. Şimdi önce ısıttığım yüz doksan derecelik fırına pişmek üzere gönderiyorum arkadaşlar. yirmi beş dakika sonra pişmiş olur herhalde. Gül böreklerim oldu. Piştiler. Altı üstü çok güzel kızardılar. Şöyle servis tabağıma almak istiyorum. Çıtır çıtır. Şöyle göstereyim. Hepsini almak istemiyorum. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.